1391 yılında Osmanlı Devleti tarihe geçecek bir adım attı. Yıldırım Bayezid, Osmanlı'nın İstanbul'u fethetmek için ilk kuşatmasını başlattı. O dönemde Bizans İmparatorluğu zayıflamış, Osmanlı'nın büyümesine direnemiyordu. Yıldırım Bayezid, İstanbul'un stratejik önemini biliyor ve şehri Osmanlı topraklarına katmak istiyordu. Kuşatma sırasında Bizans, Avrupa'dan yardım istedi. Ama gelen yardımlar Osmanlı'nın gücü karşısında etkisiz kaldı. Osmanlı askerleri şehri çevreledi ve Bizans üzerindeki baskıyı artırdı. Bu kuşatma İstanbul'un fethi için atılan ilk büyük adımdı. 1491'de başlayan bu rüya, Fatih Sultan Mehmet'in 1450'deki büyük zaferine kadar sürdü. Osmanlı'nın ilk kuşatmasından fethine uzanan bu hikaye bir imparatorluğun kararlılığını simgeliyor. Daha fazla tarih için takipte kal.